Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 11 22.100 en güncel sürümünün kurulumu, kurulum ekranı nasıl ve Windows 11 kullanmak isteyenler için yüzeysel tanıtımı göstereceğim. Windows 11 hakkında geniş videolar gelecek. Şu an için deneme aşamasında olduğu için Windows 11 sorunları hakkında video hazırlamıyorum. Tam sürümle birlikte Windows 11 sorunları hakkında videolar gelecek. Şu an için hali hazırda Microsoft'un yayınladığı resmi bir indirme ISO dosyası yok. Windows 11'i resmi olarak Insider programına katılarak kullanabilirsiniz. Windows Insider programına nasıl katılabilirsiniz? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Windows 11 kurulum ve kullanım hakkında kısa bilgiler vereceğim. Ayrıca Windows 10 ile kıyaslama yaparız. Benim fikrimi soracak olursanız sistem özellikleri düşük bir cihazda denedim. Deneme sürüm olmasına rağmen performansı gayet iyi ve sorunla karşılaşmadım. Tabi şu anlama gelmiyor. Siz herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınız anlamına gelmiyor. Sorunla karşılaşabilirsiniz. Çünkü neden? Bu deneme sürüm olduğu için içerisinde birçok sorun barındırabilir. Tam sürüm sonbahar aylarında çıkması bekleniyor. Siz tam sürüm çıkmasını bekleyebilirsiniz. Tam sürüm çıktığı zaman Windows 11 format USB-C ile nasıl kurabilirsiniz? Çok detaylı anlatım olacak. Windows 11 kurulum ekranı nasıl? Kısaca hemen bakalım.
Kurulum ekranı bu şekilde. Şimdi menülere ve ayarlara bakalım. Windows 10'la kıyasla ne gibi değişiklikler var? Bunları kontrol edelim. İlk olarak ben masa üstünde sağ tıklıyorum. Bazı özellikler eklendiğini görebilirsiniz Windows 10'a kıyasla. Bu özelliklerden bir tanesi Open in Windows Terminal. Bu ekranda birçok pencereyle çalışarak birçok komutu aynı anda yazabilirsiniz. Bu artı simgesine tıkladığınız zaman birçok PowerShell komut ekranını açabilirsiniz. Ayrıca burada aşağı ok simgesine tıkladığınız zaman komut sistemini de açabilirsiniz. Bu pencereleri bölümleyebilirsiniz. Komutları aynı anda yazabilirsiniz. Örneğin gördüğünüz gibi pencereleri bölümleme yapabiliriz. Şimdilik yüzeysel olarak gösteriyorum. İleriki zamanlarda çok geniş videolar gelecek. Örneğin iki komutu aynı anda yazabiliriz. Örnek olarak bu şekilde değişik komutları aynı anda yazarak uygulayabilirsiniz. Ayrıca diğer pencerelere de değişik komutlar yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar gösteriyorum. İleriki zamanlarda çok geniş videolar gelecek. Yine sağ tıkladığımız zaman diğer seçenekleri göster. Kısa yolu Shift F10. Yine burada Open in Windows Terminal seçeneğini görmekteyiz yenilik olarak. İkinci bir seçenek, görev çubuğuna sağ tıkladığımız zaman Windows 10'da birçok seçenek çıkıyordu. Örneğin görev yöneticisini aç ve benzeri masa üstünü göster. Windows 11'de sadece görev çubuğu ayarları çıkıyor. Görev çubuğu ayarlarına ulaşabiliyoruz. Bu kısımdan görev çubuğu ayarlarını kişiselleştirebilirsiniz. Ayarlamalar yapabilirsiniz. Üçüncü göstereceğim özellikler başlat menüsü orta kısma alınmış. Orta kısma, daha doğrusu orta kısma almaya imkanı sunulmuş. Windows 10'da sol kısımda duruyordu. Bunu sol kısma çekebiliriz. Dilediğimiz zaman orta kısma alabiliriz. Tamamen size kalmış, kullanımıza kalmış. Başlat menüsüne tıkladığımız zaman bu şekilde ekran gelecektir. Tüm uygulamaları göster seçeneğine tıkladığımız zaman bilgisayarınızda var olan tüm uygulamalar listelenecektir.
Bu kısımdan ayarlara tıkladığımız zaman Windows 11'de menülerin sol kısma yerleştirildiğini görüyoruz. Menülere ait içeriklerin ise tıkladığımız zaman açılır pencere olarak sağ kısımda yer aldığını görüyoruz. Bu şekilde daha kullanışlı bir menü olmuş. Burada sistem hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Bluetooth ve cihazlar ayarlamalar yapabilirsiniz. Ağ ve internet ayarlamalar yapabilirsiniz. Aşağı yukarı Windows 10 ile ayarlar aynı ama görünüm olarak çok değişiklik var. Windows Update'i bu şekilde buradan ayarlamalar yapabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Bakalım 5 hafta için duraklat. 5 haftalığına Windows Update'i duraklatabiliriz. Buradaki ayarlar bu şekilde. Yüzeysel olarak gösteriyorum. Dediğim gibi daha ileriki aşamalarda çok geniş videolar gelecek. Başlat menüsüne sağ tıkladığımız zaman Windows 10 ile aynı olduğunu görüyoruz. Burada fazla bir değişiklik yok. Windows Defender'a bakalım. Arayüzünde değişiklik olmuş mu? Windows Defender'ın arayüzüne baktığımız zaman aynı. Sadece ikonu değişmiş. Tabii ki veri tabanı değişecektir ama görünüm itibariyle aynı kalmış Windows Defender. Dosya gezgini açtığımız zaman hızlı erişimdeki klasörlerin renklendirildiğini ve daha güzel görünüme kavuşturulduğunu görüyoruz. Windows 11'in performansı nasıl diye sorarsanız performans olarak benim hoşuma gitti işin açıkçası. Bu bilgisayarda daha önce Windows 10 kuruluydu. Ben görev yöneticisini açtığım zaman CPU bellek kullanımlarına baktığım zaman Windows 10 ile aynı olduğunu görüyorum. Windows 10'da ben ayarlamalar yapmıştım. Gereksiz uygulamaları ve benzeri kapattığım halde bellek kullanımı %48'di. Bunda hiçbir ayarlama yapmadım. Gereksiz uygulamaları ve benzeri kapatmadan %48 kullanım. Şunu da belirteyim. Bu eski bilgisayarda çok eski olduğu için 4 GB RAM bellek takılı. Bu yüzden %48 olarak gösteriyor. RAM belleğiniz ne kadar düşükse bellek kullanımı o kadar artacaktır. Örneğin 32 GB RAM bellek varsa bu %48 değil de %5 %10 arası değişebilir. Ayrıca Windows 10 şu an için deneme sürüm. Tam sürüm çıktığı zaman bu değerlerin biraz daha aşağı ineceğini tahmin ediyorum. Denetim masasına baktığımız zaman içerik olarak aynı ama ikonlar ve görünüm olarak değişikliğe gidilmiş. Ayrıca C dizinine baktığımız zaman yine içerik olarak aynı, klasörlerin görünümünde değişikliğe gidilmiş. Windows 11 genel hatları itibariyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.